Göbeklitepe bayramın birinci günü on bir bin dört yüz elli dört, üçüncü günü ise on üç bin sekiz yüz elli ziyaretçiyi ağırlayarak günlük ziyaretçi rekoru kırdı.
Göbeklitepe Ören yerine geldik. Burada çok sayıda ziyaretçimizle, vatandaşlarımızla, buradaki personelimizle görüştük. Hakikaten Göbeklitepe son yılların iki bin on dokuzda özellikle Göbeklitepe yılı ilan edilmesinden itibaren buradaki kazı çalışmalarının gün ışığına çıkarılması ve karşılama ünitesinin hizmete girmesiyle birlikte özellikle de bu yıl bir patlama yaşıyor.
Göbeklitepe'ye bayram tatili süresince de elli beş bin beş yüz yetmiş üç kişi ziyarette bulundu. Vali Hasan Şıldak, Göbeklitepe'yi ziyaret ederek yürütülen hizmetlerle ilgili incelemelerde bulundu. Göbeklitepe'nin ardından Balıklı Göl'ü ziyaret eden Vali Şıldak, burada ziyaretçilerle sohbet edip hatıra fotoğrafları çekti. Vali Şıldak, binlerce ziyaretçinin gezdiği Balıklı Göl'de yoğunluğun memnuniyet verici olduğunu söyledi.
Buradaki hizmetleri yerinde gördük. Vatandaşlarımızın geri dönüşlerini, geri dönütlerini aldık, fikirlerini dinledik. Aksaklıkların küçük de olsa mevcut olduğu bir e, düzlemde bunların giderilmesi için gerekli önlemleri alacağız. Sezonun biz dolu dolu geçeceğini tahmin ediyoruz ve inşallah alacağımız yeni tedbirlerle insanlarımız, ziyaretçilerimiz, yerli ve yabancı turistler Göbeklitepe'den, Urfa'dan genel olarak daha memnun ayrılacaklar. Turizm sektörünün bütün paydaşlarıyla ve ilgili kurumlarımızla, belediyelerimizle de görüşerek bu tedbirleri hızlıca hayata geçireceğiz. Ben burada e, tekrarlamak istiyorum. Gerçekten şimdi özellikle bu mevsim bahar ayları tam Urfa zamanı. Şanlıurfa'ya bütün vatandaşlarımızı, yerli ve yabancı turları, tur operatörlerini, acentalarını davet ediyorum. Urfa görülmeye değer tatlarıyla, lezzetleriyle, gastronomisiyle, müziğiyle, kültür eserleriyle ve turizme yönelik bütün unsurlarıyla, Göbekli Tepesi'yle, Tepesi'yle, Harran'ıyla, Karahan Tepesi'yle, Taştepeler projeleri içinde yer alan arkeolojik alanlarıyla her açıdan görülmeye değer ve unutulmaz bir gezi olacaktır ziyaretçiler için. Şimdi de tam zamanı. Diyoruz ki şimdi Şanlıurfa zamanı.